Ben gerçek bir Taylor Swift profesörüyüm. Ne? My castle crumbled overnight. Miss 11 Grammys. Ne? Hepinize tekrardan merhaba. Bugün yine bir test çözme videosuyla karşınızdayım. Test çözme dediğim tabii ki keyifli olan BuzzFeed testlerinden. Geçen gün ana sayfamda geziniyordum YouTube'da ve karşıma bir video çıktı. Bir tane Shakespeare profesörüne şöyle bir BuzzFeed quiz yapılmış. Shakespeare mi, Taylor Swift mi? Ve en son şu karara vardım ki ben o adamın Shakespeare profesörü olduğundan daha çok Taylor Swift profesörüyüm. O yüzden ben de o quiz'i çözmeye karar verdim ve o adamdan çok daha iyi yapacağıma %100 eminim. Şimdi sizinle BuzzFeed'den testimizi açalım ve çözmeye başlayalım ve hangimiz daha çok profesörmüş öğrenelim bakalım. Diyor ki şimdi bu sözlerin kimin tarafından söylendiğini çözmeye vaktimiz gelmiş. Taylor Swift mi, William Shakespeare mi? Ben kendime çok güveniyorum. Diyor ki çok zor ama dediğim gibi. Ah. Long were the nights when my days once resolved around you. Bu tam Taylor'ın yazacağı bir söze benziyor ama şu an melodiyi aklıma getir. Round you. Long were the nights when my... Tabii ki Last Kiss, Taylor Swift. Biliyordum bunu Taylor'ın yazacağını. Cowards die many times before their death. Bunun Shakespeare olduğunu düşünüyorum çünkü sanki Taylor'ın sözü değil gibi. Hissiyatlarıma dayanıyorum şu an tamamen. Ne? All the world's a stage. All the world's a stage. Tüm dünya bir sahne. Buna çok Shakespeare diyesim var. Whether, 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 whether <laughs> be the frost or the violence of the dog days. Shakespeare'dir bu. Ne? Taylor mı? Bir dakika, nasıl? Nereden Taylor? Altına doğrusu niye yazmıyor? Madem yanlış, bari hangi Taylor şarkısı olduğunu söyleseydiniz.
Whether be the frost or the violence of the dog days.
My castle crumbled overnight. I brought a knife to a gunfight. They took the crown, but it's alright. Taylor Swift, call it what you want.
Burada şarkıyı yanlış mırıldanmışım, lütfen görmezden gelin.
Na, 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 na. Tabii ki Taylor. Bu arada mesela o adam bunu tüm sözleri analiz ediyor, tamam mı işte? My castle crumbled overnight. Şimdi burada bilmem ne hece ölçüsü kullanılmış. O yüzden sanki Shakespeare olabilir gibi. Ama bir yandan Taylor Swift hani biraz pop, hani melodik söylenir. Hani böyle analizler yapıyor ama ben sözleri direkt bildiğim için şak diye söyleyebilirim. Eğer sözü tanımıyorsam Shakespeare diyorum. O yüzden ben söz analizi yapamıyorum ama yani My castle crumbled overnight. I brought a knife to a gunfight. Ben de bunu yapabilirim.
This is the very ecstasy of love. This is the very ecstasy of love. Şimdi hemen düşünüyorum. Taylor normalde ecstasy kelimesini kullanmazdı önceki albümlerinde. Ve bu da bana son 3 albümünde olabilecek bir söz gibi gelmedi. So, Shakespeare demek istiyorum. Ve doğruyum. Aha! Ah, now is the winter of our discontent. Buna da Shakespeare diyeceğim çünkü hiç, hiç Taylor vibe almadım bu sözden. My crown, my own ambition and my queen. Shakespeare. Gören de sanır ki ben Shakespeare profesörüyüm. Hayır, sadece Taylor'ı o kadar iyi biliyorum ki bu sözün onun olmayacağını biliyorum sadece hani. Swim five size, four blue eyes, through, so you were never the same and I love the shades of wrong. Ha. Tabii ki Taylor. Aa, quiz bitti. Tabii ki. Diyor ki quiz'i çözenlerin %88'inden daha iyi iş çıkardın. You either really know Taylor's song or you read a lot in high school. Diyor ki ya Taylor'ın şarkılarını çok iyi biliyorsun ya da çok fazla okudun lisedeyken. Ben diyorum ki Taylor'ın şarkılarını çok iyi biliyorum. Çünkü kesinlikle high school'da çok okumadım. <laughs> O bir taneyi nasıl kaçırdım ona inanamıyorum. O hangi Taylor şarkısı gerçekten çok aklıma takıldı. Başka bir Shakespeare vs. Taylor quiz'i çözelim. You and I are past our dancing days. Bunun Taylor'ın olduğunu hiç sanmıyorum. Çünkü Taylor her zaman ne kadar dans etmeyle alakalı, yani ne kadar dans ettiğinden, edeceğinden ya da etmiş olduğundan bahsetti. And I'll stay. Ama bunun gerisi Taylor değil. Forgetting any other home but this. Şimdi bu Taylor'ın yazabileceği bir söze benziyor. Forgetting any other home but this. Eğer And I'll Stay'li bir şarkısı olsaydı ve bu New Year's Day olmasaydı kesinlikle I'll Stay derken aklıma gelirdi. O yüzden ben Shakespeare diyeceğim. Ve tabii ki doğruyum. Ne? All these people think love's for show, but I would die for you in secret. Taylor Swift. Peace. Tabii ki biliyordum. İlk başta bir gelmedi ama çok güzel bir söz değil mi? Tüm insanlar aşkın şov için olduğunu söyler ama ben senin için gizlice bile ölürdüm. Bu kadını seviyorum. Bu kadın yapıyor bu işi ya. Love's a fragile little flame, it could burn out, it could burn out. Cause they got the cages, they got the boxes. Taylor Swift, I know places. And all we are is skin and bone, trained to get along. Forever going with the flow, but you quicksand. Taylor Swift, Treacherous, dünya üzerindeki en sevdiğim şarkılardan biri. Sad Hours Seem Long. Ben buradan hiç Taylor vibe alamadım. Taylor olsa biraz daha detay fırlatırdı içine. Miss 11 Grammys bu kadar basit bırakmazdı diye düşünüyorum.
Ve haklıyım. Ve haklıyım. Buraya Shakespeare'in o kadar basit sözlerini koymuşlar ki şu an Taylor çok daha iyi bir yazar yani bu sözlere bakın. Walls of insincerity, shifting eyes and vacancy, vanished when I saw your face. All I can say is it was enchanting to meet you, Taylor Swift, enchanted. Kendimle o kadar gurur duyuyorum ki şu an. These violent delights have violent ends and their triumph die. Triumph. Triumph. Shakespeare demek istiyorum. Tanıyamadım bu sözü. Yanlışta da ağlayayım. Alo. Tamam, doğru. <laughs> Doğru. You. You, with your words like nails and swords and the weapons that you used against me, you. Bu benim çok şarkı söylediğim bir video oldu. Birazcık utanıyorum ama Taylor Swift mean. There was a star danced and under that I was born. Bu çok Shakespeare vibe verdi bana. <laughs> 100 aldım. Ben gerçek gerçek bir Taylor Swift profesörü olarak bir ödül hak ettiğimi düşünüyorum. Ama bunlar bence çok basit bu arada. Yani gerçekten hiç zor değil. Başka bir test daha var mı ya? Bir tane daha yapalım. İyice emin olalım. Ah bak, bir tane daha var. Hadi bunu da çözelim. Diyor ki sen bir Taylor Swift sözünü Shakespeare'den ayırt edebileceğini söylüyor olabilirsin ama %99 eminim ki sen yapamazsın. Ve yanılıyor tabii ki. I meet you where the spirit meets the bone in a fate forgotten land. Swift! Üstelik dünya üzerindeki en sevdiğim favori şarkılardan birisi olan Ivy'nin sözü. Yani bunu da bilmeyeceğimi düşünüyorsa BuzzFeed, beni işe al ve sana gerçek çözülemeyen bir Taylor Swift quiz'i nasıl olurmuş göstereyim. Ama bunlar kesinlikle onlardan biri değil. I do believe her, though I know she lies. <laughs> Aa, benim dediğimi yazmışlar bak. Aa, bu Mr. 01'imizindir. Ben böyle bir söz bilmiyorum. I do believe her though I know she lies. Ama bu söz olsaydı eğer şeyde olabilirdi. Nobody No, No Crime'da olabilirdi bu söz. Hani hiç yadırgamazdım. Let me wipe it first. It smells of mortality. Shakespeare demek istiyorum. Ben çok iyiyim. <laughs> Bu işte çok iyiyim. Is love a tender thigh? Is love a tender thing? It is too rough, too rude. Shakespeare demek istiyorum. Gerçekten gören birisi sanacak ki ben gerçekten Shakespeare biliyorum ama hayır. <laughs> Sadece bakıyorum ve diyorum ki ben Taylor vibe alamadım ve Shakespeare diyorum. Is it romantic how? Is it romantic how all my elegies eulogize me? <laughs> Blondie yazmışlar. Bu testi bir Swift hazırlamış olabilir, biliyor musunuz? Çünkü yine biraz underrated şarkılar koymuşlar. Mesela Ivy, The Lakes falan, hani bunlar gerçekten Swiftie olmak hani bence lazım değil. Bu şarkıları herkesin bilmesi lazım. Çünkü hepsi birer şaheser ama hani anlayabiliyorum neden 90 %99 çözemez dediğini. Tabii ki Blondie. Bu arada elegize ve eulogize ne demek bilen var mı? Ben gerçekten bilmiyorum çünkü. Bu söz ne demek bilmiyorum. Is it romantic how all my elegies eulogize me? En ufak fikrim yok. <laughs> How coaxed you into paradise and left you. Aa, tam tam, dur dur dur. Coney Island bu. Left you there. O sondaki o left you there olmasaydı bilemezdim. Çünkü o coaxed'un böyle yazıldığını bilmiyordum. Did the twin flame... Taylor All Too Well 10 minutes version. Did the twin flame bruise paint you blue? Paint demiyor mu ya? Paint ne alaka? Just between us did the love affair maim you too? Çok güzel bir ses. Yani çok çok güzel bir söz. In the cities living cold, I still remember the first fall of snow. Şarkı söylememe laf atarsanız yorumunuzu silerim. Lütfen yapmayın. <laughs> Though the chameleon, Love can feed on the air. Şimdi Love can feed on the air bana inanılmaz Taylor vibe'ı verdi ama chameleon sanki öyle bir kelime olsaydı bana komik gelirdi ve Taylor bir şarkısında bunu söylese bilirdim gibi hissediyorum. O yüzden Shakespeare diyeceğim. I want auroras and sad prose. Really? The lakes. Taylor Lakes. Bas. Bas hadi. Bas, bas, bas. Bilgisayarım kafayı yedi. Arkadaşlar, bilgisayarım çöktü galiba. Ah ah ah. Dur, ne oluyor, ne oluyor ya? Ya bir sürü şeye aynı anda bastığım için gitti başka bir şey işaretledi o. Ben bunu Taylor'a basmadım mesela. And I'll stay forgetting any other home but this. Bu az önceki testte de çıktı ve ben bunu... Bak, ancient person yazmışlar. Bir şey değil mi? Bu testi kim hazırladıysa gerçekten komik bir insan ya. Ben bu insanla arkadaş olmak isterdim. Ben bunu zaten Shakespeare diyecektim. Bilgisayarım beni yamukladı ve buna Taylor'a bastı. Ama ben buna Shakespeare diyecektim. You're a wicked villain despite of all grace. You're a wicked villain. Böyle bir aklınıza melodi gelmiyorsa bu Shakespeare'dir. Mesela ben buna Shakespeare diyeceğim. Ve doğru. And the old widow goes to the stone every day. Yine Ivy koymuşlar. London Boy mu? Diğer şık. And the old widow goes to the stone every day. But I don't just sit here and wait, grieving for the living. Oh, goddamn, my pain fits in the palm of your freezing hand. Bu testten sonra gidip Ivy dinleyeceğim. Gerçekten o kadar fazla Ivy koymuşlar ki canım çekti. Yani dinlemek istedim şu an. I wounded the good and I trusted the wicked. Taylor. This is a state of grace. Şarkının adı sözün içine koymuşlar yani gerçekten mi? The Chronicle of Wasted Time. The Chronicle of Wasted Time. Bir şey diyeyim mi? Taylor'ın yazabileceği bir söz bu. Ama aklıma bir şarkı gelmiyor bunun olduğu. The Chronicle of Wasted Time. Ben buna Shakespeare diyeceğim.
When I was at home, I was in a better place. <laughs> Shakira or something. When I was at home, I was in a better... Ne, Shakira'dır. Ya çünkü Taylor olsa bilirdim yani. O yüzden. All we are skin and bones, trained to get along. Gerçekten bu kadar hani söze baktığım an melodiyle birlikte gelmesi bana şu an hile yapıyormuşum gibi hissettiriyor. Ama biliyorum. Time, mystical time. Hani bunu da anlarsın, anladın mı? Ona baktığın an anlarsın zaten. Falling feels like flying till the bone crush. Falling feels like flying till the bone crush. Falling feels like flying till the bone crush. Tay Tay. Bu arada Shakespeare'e neler yazmışlar? Ben hiç bir tek Taylor'a odaklandığım için hiç bakmıyorum da ailesini terk eden adam yazmışlar mesela. Gold Rush. Biliyorum. Brought forth an incandescent glow, tarnished but so grand. Bu arada bu söz ne demek? Brought forth an incandescent glow, tarnished but so grand. Burada bilmediğim forth, incandescent, incandescent, umarım böyle okunuyor. Tarnished ve so grand, grand büyük demek galiba herhalde, öyle şey yaptım. Ne demek en ufak fikrim yok bu söz mesela. This hope is treacherous. Şarkı ismini yazıya koyup nasıl anlamamamı bekliyorlar? Ben anlayamadım. Tabii ki Taylor. Ama böyle bir şey yapsalardı çok gülerdim ha. Twist. Bak 22'de 23 yapmışım ama bu bilgisayarımın hatasıydı. Bilgisayarım kasmasaydı onu da doğru yapardım ve %100 daha iyi olurdum. %89 daha iyi yaptınız diyor. Yo, diyor ki çoktan çok fazla Shakespeare biliyorsun. You already know so much Shakespeare, so it only makes sense you're familiar with the Shakespeare of our time, Taylor Swift. Tabii ki. Yani zamanımızda Shakespeare olan Taylor Swift'le familiar olman lazım diyor. Tabii ki de öyleyiz. Yani kendisi benim en yakın arkadaşım olur. Kendisi benim kankam olur. Kendisini çok severim. Kendisi benim ablam. Evet. Benim sizinle çözebileceğim tüm BuzzFeed testleri bu kadardı. Yani BuzzFeed 3 tane Taylor Swift vs. Shakespeare testi hazırlamış ve ben üçünü de çözdüm. Ve bu 3 testin sonucuna şuna karar verdim ki ben gerçek bir Taylor Swift profesörüyüm. Yani şey yapmak da istemem, övünmek istemem ama yani bir şey diyeyim ama gerçekten çok basitlerdi. Yani sordukları sorular gerçekten basitti. Herkes çözebilir. Bu videoyu izliyorsanız ben sizi de Taylor Swift profesörü ilan ediyorum. Bence çok keyifliydi. Ben çok keyif aldım. Böyle test çözme videolarına bayılıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve eğer böyle BuzzFeed testleri çözdüğüm videoları daha fazla görmek isterseniz yorumlara da bırakmayı unutmayın. Sizi seviyorum ve öpüyorum. Bir sonraki videoma görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.